Arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün arkadaşlar ölü kutu açılımı Brawl Stars güncellendi. Herkese iki tane ölü kutu geldi. Hemen açıyorum arkadaşlar. Bu arada sprey de geldi yanında. Hemen aldım ben onu. dokuz tuk geldi kanka. Bu nedir oğlum? Hadi oğlum, bir şey var lan. Hayır ya. Oğlum iyi bir şey vermedi. Hep altın, hep D P katlayıcı. Açtık diğerinde. Hem aksesuar hız alanı. Hı, güzel yani. Hadi lan hadi. Ya vermedi ya. yüz kredi çok iyi bak. Hı. Tamam. Oyuncunun de güzel. Arkadaşlar bu kadardı. Bence elmasınızı biriktirin. Yani bakın arkadaşlar, mesela genel kutusunda iki tane buradan <clears throat> iki tane sprey alabiliyorsunuz. Bir de normalde şuradan böyle hediyeler alabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben iki tane kutu, bir tane de burada sprey vardı. Onu aldım ben. Bence kaçırmayın, yakında günü biter. İki tane kutuyu açın hemen bence. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Sakın açmayı unutmayın. Görüşürüz.